Bölgemizde ve ülkemizde her türlü emperyalist ve gerici savaşa hayır.
Antakya Dayanışması bileşenleri bölgemizde ve ülkemizde her türlü emperyalist ve gerici savaşlara hayır şiarıyla bir Eylül Dünya Barış Günü'nde alanlarda olacaklarını açıklarken tüm halkı barış duyarlılığıyla bu mitinge destek vermeye davet etti.
Mitingimiz barışın daha fazla haykırılması gereken bir zamana denk gelmiş olması önemini daha da artırıyor.
KESK Hatay Şube binasında düzenlenen basın toplantısında Antakya Dayanışması bileşenleri adına konuşan Eğitim Sen Hatay Şube Sekreteri Hasan Kaplan, Hatay'da Suriye'deki gelişmelere bağlı olarak son iki üç yıldır gösterilen demokratik tepkiye A K P hükümetinin ve polisinin tahammülsüzlüğü sonucu ortaya çıkan gergin ortama dikkati çekti. Özellikle Arap Baharı adı altında bölgemizde yaşanan çatışmalı sürecin devam ettiğini belirtti ve Şam'ın doğusunda kullanıldığı iddia edilen kimyasal silahları bahane eden A B D, İngiltere, Fransa, İsrail, Körfez ülkeleri ve A K P hükümetinin başını çektiği bloğun son birkaç gündür Suriye'ye müdahalenin altyapısını yaratmaya çalıştığını kaydetti.
İlimizde Suriye'deki gelişmelere bağlı olarak son iki üç yıldır gösterilen demokratik tepkiye A K P hükümetinin ve polisinin tahammülsüzlüğü sonucu ortaya çıkan gergin ortamda yapılan seri müda- sert müdahaleler sonucu Abdullah Cömert, Ali İsmail Korkmaz, Medeni Yıldırım, Ethem Sarısülük ve Mehmet Ayvalıtaş'ın şehadeti gerçekleşmiş ve uydurma gerekçelerle birçok arkadaşımız tutuklanmıştır.
Antakya halkı olarak onurlu bir barışa ulaşmak ve bölgedeki çatışmalı durumun son bulması için çaba içerisindeyiz diyen Kaplan, bu doğrultuda bir Eylül'de saat on altı otuzda Doğuş Okulları önünde toplanarak Uğur Mumcu Meydanı'nda gerçekleştirecekleri bir Eylül Dünya Barış Günü mitingine tüm halkı davet etti. Savaş çığırtkanlıklarının iş başında olduğu bir zamana denk gelen mitingde barışa olan özlemin haykırılmasını istedi.
Bizler Antakya sivil toplum örgütleri, siyasi partileri ve bir bütünün Antakya halkı olarak hükümetin adım atmasını sağlamak, onurlu bir barışa ulaşmak ve bölgedeki çatışmalı durumun son bulması için çaba içerisindeyiz. Bu doğrultuda bir Eylül'de saat on altı otuzda Doğuş Okulları önünde toplanarak Uğur Mumcu Meydanı'nda yapacağımız bir Eylül Dünya Barış Günü mitingine tüm halkımızı davet ediyoruz.